Celal Vecel, Barış Aykul, Canan Dede, Ferhat Ötün, Fuat Gülseren, Hakan Birol, Murat Bulat, Nilay Özsan, Sait Sert, Muzaffer Bali, Emin Şimşek, Serap Dilsiz, Ahmet Fırat, Erol Baykaldı, Bora Terzioğlu, Erdal Yiğit, Mehmet Ali Akyılmaz, Yasin Tekdemir, Yusuf Esen. Bu arkadaşlar yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız. Anadolu Birliği'nin Denetim ve Danışma Kurulu da 10 kişiden oluşuyor. Çetin Cin, Erdal Öner, Hayrullah Demir, Mesut Kocagöz, Sabri Yılmaz, Cemal Yağcı, Kemal Uçan, Turabi Başaran, Zarif Balcı, Abdülkadir Üstüner. Arkadaşlar dediğim gibi 17 tane de komisyonumuz var. Sağlık ve Sosyal Yardım Komisyonu,